Finansal teknolojilerle karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. O K X Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çamır bizlerle birlikte. Mehmet Bey günaydın.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar. Sağ olun.
Hatta artık tünaydın desek yeri değil mi saat itibariyle?
Doğru.
Şimdi e, birçok başlık var. E, özellikle işte kripto piyasaları özelinde e, hem içeride hem yurt dışında düzenlemelerle ilgili önemli gelişmeler var.
Hı hı.
Tabii bunun e, önümüzdeki süreçte belki finansal teknolojilere etkisini de e, yoğun bir şekilde ele alacağımız bir süreçten bahsediyoruz. E, biraz düzenlemelere aslında odaklanalım. Çünkü içeride baktığımızda S P K e, faaliyet listesinde ciddi bir revizyona gitti değil mi?
Doğru.
E, lisans süreci artık daha net ve çerçevesi belli. Burada bu adım acaba e, kurumsallaşma adına piyasada, kripto piyasalarında kurumsallaşma adına ne getiriyor? Hangi süreçteyiz? Önümüzde nasıl bir dönem var?
Şöyle bakabiliriz. Esasında bizim yaptığımız iş bir finans işi. Yani kripto dünyası bunu yakın zamanda daha da iyi anlar hale geldi. E, tabii devletler de bu çerçeveden bakıyor. Yani bir bankaya para yatırmakla bir kripto para borsasında işlem yapmak arasında esasında hiçbir fark yok. O yüzden de devletler bu işleri finans şirketi sorumluluğuyla hareket eden e, aktörlere yaptırtmak istiyor. Nasıl herkes banka kuramıyorsa, dünyada herkesin de bu işi yapmasına hiçbir devlet izin vermek istemiyor. Çünkü bütün devletler kullanıcılarını, e, vatandaşlarını, tüketicileri korumak istiyor. Türkiye'de de süreç esasında böyle. Geçen sene Temmuz'da çıkan kanunla hangi şartlarda hangi şirketlerin nasıl kripto varlık hizmet sağlayıcılığı hizmeti verebileceğinin çerçevesi çizildi. S P K belli kurallar getirdi. Bize belli bir takvim koydu ve falanca takvimde şu şartları yerine getirebilirsen ancak ben sana lisans veririm dedi. Aracı kurumların, bankaların geçtiği lisanslama süreçlerinin benzerini şu an biz de yaşıyoruz. Haliyle bu süreçte bazı şirketler tecrübesiyle, özverisiyle lisanslama çalışmalarında öne çıkıyor. Bazıları da eleniyor. Sizin bahsettiğiniz husus da böyle. Geçen sene itibariyle seksen sekiz şirket Türkiye'de kripto varlık hizmet sağlayıcı olabilmek adına başvuru yapmıştı. Ama zaman içinde tabii S P K'nın da öngördüğü şekilde bu sayı azalıyor. Şimdi de en son e, güncellenen listede kırk beş şirketin vazgeçtiğini gördük.
Hı hı. Şimdi ciddi bir eleme süreci oldu bu.
Evet, sağlıklı bir aslında eleme süreci. Bu arada finans dünyasının her tarafında da bu olmuştur zaman içinde. Daha özverili davranan, kurallara, kaidelere daha fazla uyan, e, tabiri caizse kalibresini ortaya koyan, kendini ispatlayan lisans almıştır ve hayatına devam etmiştir. Türkiye'de de e, böyle, dünyada da böyle bu arada.
Hı hı. Yani o zaman bu sağlıklı bir süreç. Yani e, oyuncu sayısının azaltması, azalması daha doğrusu, hani rekabet açısından e, ne getirir, ne götürür ve aynı zamanda hani burada kullanıcı e, sektördeki güven de ölçmek adına da bu son süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok sağlıklı bir süreç. Hı hı. Şöyle, şimdi Türkiye'de finans regülasyon anlamında çok derin bir tecrübe var. Daha önce bankacılık, aracı kurumlar, e-para şirketleri, factoring şirketleri, leasing şirketleri zaten bu süreçlerden geçtiler. Bizim finans regülatörlerimiz, yani S P K, B D D K, Merkez Bankası hem rekabeti canlı tutacak hem de sektörün kalibresini, e, niteliğini yukarıda, e, yukarıya taşıyacak adımları zaten çok iyi atıyor. Bizim tarafımızda da böyle olacaktır. Yani en nihayetinde bazı şirketler tabii ki elenecek ama ben hiçbir şekilde burada rekabeti e, engelleyecek, e, monopol bir yapının oluşmasına sebep olacak bir adım hiç olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü e, o da sağlıklı bir husus değil.
Hı hı.
O anlamda biz de mesela geldik Türkiye'de bu fırsatı gördük. Dünyanın en büyük kripto varlık borsalarından, teknoloji şirketlerinden biriyiz. Buna inandığımız için bu adım attık Türkiye'de ve beklenti, e, beklediğimiz şekilde de süreç sağlıklı bir şekilde yürüyor açıkçası.
Peki Mehmet Bey, burada mesela sizin e, lisans başvurunuz e, hangi aşamada?
Hı hı.
Burada önümüzde yine otuz Eylül tarihi var, yine e, otuz Aralık tarihi var.
Doğru.
Bunlar da önemli deadline'lar.
Çok doğru.
E, neden önemli mesela? Ne bekleniyor bu tarihlerde?
Hı hı.
Siz hangi aşamadasınız?
Şimdi esasında O K X T R'nin bulunduğu pozisyon sektördeki bütün oyuncularla aynı. Çünkü herkes için şeffaf ve e, eşitlikçi bir süreç yürütüyor S P K ve MASAK. E, biz bu alanda Türkiye'de ilk lisans alan şirket olabilmek adına çalışmalarımızı yürütüyoruz. Biz çok şanslıyız, çok açıkça söylemek gerekirse. Çünkü biz e, Singapur'da da bu e, konuda adım atmıştık. Orada ilk lisans alan bizdik. Yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde ilk lisans alan bizdik. Avrupa'daki regülasyonun adı MiCA'dır. Orada da ilk lisans alan bizdik. Amerika'da otuz altı eyalette lisansımız var. Özellikle bu lisanslama konusu halihazırda zaten bizim çok tecrübeli olduğumuz bir konu. Bu tecrübe, globaldeki bu tecrübe Türkiye'de bizi çok şanslı kılıyor. E, o anlamda çok rahatız. Tabii S P K'nın beklentileri e, çok net e, ve çok da önemli. Mesela bu otuz Haziran'daki e, e, deadline ile ilgili beklenti, en önemli beklenti sermaye şartının sağlanmasıydı. E, yüz elli milyon T L bir ödenmiş sermayenizin olması gerekiyor bu işi yapabilmek için ki çok normal. Yani bu aracı kurumlarda da vardır, bankalarda da vardır. Finans işi güven işi, güvenin de en önemli göstergesi iyi bir sermaye. Biz mesela sekiz yüz yedi milyon T L sermayeye sahibiz. Sektörde bu alanda en üst noktada biz varız. E bu da Türkiye esasında O K X T R'nin lisanslama çalışmasını anlatırken şeyi de ifade etmek isterim. Yani bizim yaptığımız iş, O K X'in yaptığı iş, bizim sektörümüzde Türkiye'ye yabancı yatırım gelmesine de yol açabiliyor. Biz onun iyi bir örneğiyiz. Ee, yakın zamanda bir on beş milyon dolar daha Türkiye'ye yatırım yaptık. E, lisanslama konusunda da Haziran'daki deadline'ı organizasyon yapısı vesaire konulardaki adımları atarak geçtik. Şimdi otuz Eylül ilave bir e, adım gerektiren bir tarih. Orada da daha çok bilgi güvenliği anlamında bankaların sahip olduğu standarda S P K bizi çekmek istiyor. E, o adımlarımızı atacağız. Yıl sonu saklama konusunda S P K'nın bizden istediği adımları atmak için bir son tarih. O yönde de çalışmalarımız sürüyor. Özetle S P K peyderpey e, sektörün e, statüsünü, kalibresini yukarı doğru çekip geleneksel finanstaki güven algısının burada da olmasını sağlayacak adımlar atıyor. Biz de o yönde çalışıyoruz.
Peki az önce MiCA düzenlemesinden bahsettiniz. Şimdi burada Avrupa'da da tablo netleşti. S P K ile baktığımızda, yani Türkiye'nin düzenlemesiyle baktığımızda metinler mesela ne kadar e, uyumlu?
Doğru. Yani ciddi anlamda uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü esasında biz şunu gördük. Bu geçen sene Temmuz'da bu kanun çıktı. S P K peyderpey tebliğlerle sektörü ve kamuoyunu bilgilendirdi ama bunun evveliyatında çok derin bir çalışma var. Biliyoruz yani S P K'daki kişiler, MASAK'taki kişiler, bütün regülatörlerin attığı adımları, bütün e, kuralları, kaideleri, sektör pratiklerini incelemişler, görmüşler. Haliyle Türkiye'deki regülasyon e, globaldeki örnekleriyle büyük ölçüde örtüşüyor. Ne farklar olabilir? E, oluyor ki normal. E, Türkiye'deki sektörün kullanıcı davranışlarının getirdiği ufak nüanslar olabilir, farklar olabilir. O da tabii e, Türkiye'deki regülasyonun içindeki yerel bir unsur olarak değerlendiriyor ama genel olarak örtüşüyor diyebiliriz.
Şimdi yurt dışında da önemli adımlar var ee, ki geçtiğimiz hafta Amerika'da kripto haftasıydı.
Hı hı.
Üç yasa değil mi kabul edildi.
Hı hı.
Hatta arkadaşlarımdan rica edeceğim detayları da paylaşalım. Yani bu aslında küresel açıdan da e, önemli bir şey ifade ediyor mu?
Çok.
Çok dediniz. Clarity, dijital varlık piyasası netlik yasa tasarısı, Genius e, sabit coinler için bir yasa tasarısıydı.
Hı hı.
Anti-C B D C de burada merkez bankaları dijital birimlerin, dijital para birimlerinin çıkarılmasını çıkarmasını istiyorlar yani değil mi?
Hı
Aslında bunu engelleyen bir e, yasa tasarısı.
hı.
Bunlar onaylandı. Ne getirecek bunlar?
Ee, bir defa bu bu yasaların A B D'de çıkmasının önemini konuşmak gerekir. Bizim sektöre e, bakış genel olarak şeydir. E, kripto varlık e, işlemleri genel olarak enflasyonun yüksek olduğu, daha az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde e, rağbet gören işlemlerdir diye algılanır hep. Ama esasında öyle değil. Dünyadaki pazar paylarına baktığınız vakit hiç sürpriz değil. Dünyadaki en büyük kripto varlık pazarı Amerika Birleşik Devletleri. Ya finansın, geleneksel finansın merkezi orası olduğu gibi esasında bizim işimizin merkezi de orası. Ve mevcut yönetim Amerika Birleşik Devletleri'ni bu alanda daha da öne çıkarmak adına hep hazırlıklar yapacağını vaat etmişti. Esasında bunlar da o vaatlerin sonucu. Şimdi burada birer cümleyle müsaadenizle ifade edeyim ne anlama geliyor.
Hı hı.
Şimdi Clarity şunu söylüyor. Dijital varlıkların hangisinin hangi kapsamda değerlendirileceği, hangisinin finansal ürün, hangisinin emtia olacağına ilişkin hep daha önceki zamanlarda bir kafa karışıklığı vardı. Davalara konu olmuş süreçler vardı. Şimdi bu yasa esasında orada bir clarity getiriyor, bir netlik getiriyor. O anlamda çok önemli. Geçmişte yaşanmış o tartışmalı anlar yaşanmasın diye bir yol haritası sunacak. Şimdi Genius Act, yani ben bunlar arasında en majörü o olarak görüyorum. Sebebi şu, şimdi stabil coin konusunda bir hukuki çerçeve çiziyor. Şimdi neden bu önemli? Sebebi şu, stabil coin dediğimiz şey nasıl uluslararası ticarette dolar ticaretin e, Damarlarında dolaşan kan ise bizim stabil coin dediğimiz ve dolara eşit olan varlıklar da blockchain ve kripto para ekosisteminin damarlarında dolaşan kan. Ama burada da insanların güvenle işlem yapabilmesini temin adımlar atılması gerekiyordu. Çünkü geçmişte ben dolara eşdeğer ürün ürettim, dijital varlık ürettim deyip de o eşliğini kaybetmesi sebebiyle mağduriyetler yaratan projeler, şirketler oldu. Bunun önüne geçebilmek adına Genius Act çıktı ve bunun önemi şu. Şimdi McKinsey'nin bir raporu var. Diyor ki stabil coinlerin zincir üstü işlemlerde ne kadar hacim tuttuğunu anlamak isterseniz verilere bakabiliriz ve veriler diyor ki yirmi yedi trilyon dolar. yirmi yedi trilyon dolarlık stabil coin e, işleminden bahsediyoruz. Şimdi bu büyük bir ekonomi haliyle. O sebeple de bu stabil coinleri kim üretecek? Yani siz bir dolarınızı verdiniz, bir U S D T ya da bir U S D C aldınız ama gerçekten o bir U S D T ya da U S D C size verdiği sözü tutuyor mu? Bunun da bir e, kriterinin, denetiminin, raporlamasının olması gerekir. Biz dedim ya finans işi yapıyoruz, borsalar lisanslanmalı. Burada da aynı şey var. Bu da bir güven işi. Yani e, o anlamda Genius Act hangi şartlarda stabil coin üretilebilir? E, hangi lisansı alacaksınız? Rezerv kanıt raporu dediğimiz o varlıkların gerçekten e, korunduğunu, sağlandığını nasıl açıklayacaksınız? Hepsiyle ilgili bir netlik getiriyor. E, ve sektörün önünü açacak ilave bir hamle olarak da değerlendiriliyor. Çok önemli e, buluyoruz bunu.
Hı hı.
Stabil coinler dediğim gibi çok önemli. Yani işlemlerin de takriben, e, zincir üstü işlemlerin de takriben yüzde yetmiş beş, yüzde sekseninin e, stabil coinlere dayandığı e, düşünülüyor. O anlamda çok hayati. Tabii e, Merkez Bankası para birimleri ile e, stabil coinler arasında hep böyle soru işaretlerine sebep olan hususlar vardı. Bu Merkez Bankası'nın e, Amerika'da e, bir dijital para çıkarmasını engellemek de yine Genius Act'te anlattığım gibi esasında konu stabil coinler üzerinden dönsün, onlar regüle olsun ve e, bu işin amiral gemisi stabil coinler, kontrollü stabil coinler olsun gibi bir e, yaklaşım var. E, çok önemli tabii. Yani e, en fazla puzzle'ın eksik parçaları tamamlanıyor aslında. Bu pazar kullanıcı talebiyle kendine bir yol açtı ama puzzle'daki eksik parçalar bu hukuki çerçevelerdi. O yüzden de dünyanın her yerinde biz bir regülasyon döngüsü yaşıyoruz.
Evet.
Kripto dünyası hep böyle N F T, Metaverse vesaire döngüleri yaşadı ya. Ben bu döngüye regülasyon döngüsü diyorum. Ülkemizde yaşadığımız süreçte dünyadaki bu gelişmeler oldukça paralel.
Peki şimdi e, hani finansal e, teknolojiler babında da aslında soruyu bir tık başka bir boyuta da çekmeye çalışıyorum. Çekmeye çalışacağım aslında. Yani artık sadece kripto al sat değil, aynı zamanda burada e, DeFi, N F T, işte Metaverse, yapay zeka gibi e, birçok yatırımı da konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani işin biraz finansal teknolojileri ve bu boyutlarına da aslında evrilecek olursak sektördeki görünümü siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı.
İşte O K X olarak mesela bu evrene hazır mısınız? Nasıl hazırlanıyorsunuz?
Hı hı. Şimdi O K X tabii sadece bir kripto varlık borsası değil, aynı zamanda bir teknoloji şirketi. O yüzden altyapı tarafında çok ciddi çalışmalarımız var bizim. Onlarla temas etmek isterim ama dediğiniz çok doğru. Şimdi biz hep kripto varlıkları konuşuyoruz. Bitcoin'in fiyatını konuşuyoruz. Hep piyasa inişlerini çıkışlarını konuşuyoruz vesaire ama bence zaman zaman şeyi atlıyoruz. Kripto varlıklar finans dünyasında ana akım oluyor ama esasında ana akım olan bu sektörü dönüştüren şey blockchain teknolojisinin kendisi. Ve bu sadece kripto varlıktan da ibaret değil. Ee, çok bir rapordan çok ilginç bir veri paylaşmak isterim. iki bin on altı yılında hangi sektörde nasıl kullanıldığını anlatmak adına paylaşayım bunu. iki bin on altı yılında mesela Walmart'ta bir tane mangonun hangi üretici tarafından üretildiğini ve şartları sağlayıp sağlamadıklarını anlamaya çalışıyorlar. Bunu anlamaya çalışmaları yedi gün sürüyor. yedi gün. Çünkü işte üreticiyi arıyorsunuz vesaire, kontrolleri tekrar adım adım bakıyorsunuz. E-postalar, e-mailler, geleneksel metotlar kullanılıyor, yedi gün sürüyor. Sonra diyorlar ki bu böyle olmasın, yani bu hiç verimli değil vesaire. İşte burada çözüm mesela blockchain teknolojisi oluyor. I B M'in kullandığı, geliştirdiği bir altyapıya dayanıyorlar. Şimdi iki nokta iki saniyede hangi ürün nerede üretilmiş vesaire bunu teyit edebiliyorlar, test edebiliyorlar. Mango ile başlayan süreç ondan sonra bütün varlıklara, bütün ürünlerine, sattıkları bütün ürünlere gidiyor. Mesela bambaşka bir alandan örnek vereyim. Lüks tüketim ürünleri, mücevherler. Onların tabii üretilmesi ve tedarik zincirinin bazı etik kurallar taşıması gerekiyor. Şimdi bilmiyorum marka <laughs> söylemek lazım mı ama o mesela büyük bu işte Gucci, Louis Vuitton vesaire gibi markalar bu etik üretim şartlarının sağlanıp sağlanmadığını artık mesela yine blockchain teknolojisiyle teyit edebiliyorlar. Finans dünyasından örnek vereyim. Biz yakın zamanda bir rapor yayınladık. E, raporda şunu yaptık. Beraber çalıştığımız şirketlere Standard Chartered, Franklin Templeton, Manchester City, McLaren, e, Aptos, Sui vesaire gibi ekosistemi oluşturan büyük büyük isimlere şeyleri danıştık. Siz kendi işlerinizde blockchain'i nasıl kullanıyorsunuz? Orada çok enteresan veriler çıktı. Mesela e, dört büyük danışmanlık şirketinden bir tanesi e, hizmet verdiği danışmanlarına, danışanlarına şunu danışıyor. Siz e, varlık yönetim alanında kripto varlıkları e, portföyünüze dahil etmeyi düşünür müsünüz? Ortaya çıkıyor ki Katılan, ankete katılanların yüzde altmışı iki yıl içinde kripto varlıkları e, portföylerine dahil etmeyi düşünüyorlar. Ya da mesela bir saat alıyorsunuz, bizim yaptığımız araştırmanın sonucu. Saatin orijinalliğini teyit etmek için artık N F T teknolojisi kullanılıyor. Yani bu anlamda tabii e, blockchain, biz kripto paralardan bahsederken e, bütün ticareti, bütün e, alanı e, dönüştürüyor, geliştiriyor ve çok farklı bir yere doğru taşıyor.
Mehmet Çamur, çok teşekkür ediyoruz bu arada aktardıklarınız için, e, görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, şimdi finansal teknolojilere bir nokta koyacağız. Bizden ayrılmayın, Blocker'la devam edeceğiz.